Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün seninle birlikte FC Mobile 24'te yan hesabımda biraz yükselmeye çalışacağız. Öncelikle video gelmeme sebebini çok kısa bir şekilde açıklayacağım. Sonra videomuza devam edeceğiz. Arkadaşlar video gelmeme sebebi tahmin edersiniz ki içerik olmaması, ama yeni içerikler geldiği vakit sizlere içerik atmaya devam edeceğim. O yüzden arkadaşlar içerikler daha az şekilde geliyor. Çok fazla bilgi vereceğimiz konu da yok. Etkinliklerle ilgili bilgiler de gelmiyor ama o etkinlikler geldiği vakit güzel işler başaracağız. Bu arada arkadaşlar ligimizde 11. maçımızı da kazandık. Yani 11. turnuvayı da kazandık gibi duruyor. Şu an gayet iyi bir konumdayız. Son haftalarda bir kere tek yenildik ve sıralamamız 428. Sıralamayı çok önemsemediğimi ifade edeyim. Benim önemsediğim başka noktalar var. Onu da sizlere şuradan açık bir şekilde belirtmek isterim. Bakın arkadaşlar şurada neredeydi? 15 lig turnuvası kazandığım zaman bana ödül veriyor. Yani ben oradaki 1000 cevherin peşindeyim. Onun dışında arkadaşlar başka bir şeyle alakam falan yok. Bunu da size bu şekilde vermiş olayım. Çok fazla vakit kaybetmeden ilk başta kulüp kısmındaki minik minik takaslarımızı yapıp yükselmeye çalışalım. Tabii ne yapalım abi? Hoş geldin oyuncularıyla başlayalım. 70 ile 74 gen arası 2 tane adet oyuncu var ve bunlardan bir tanesi 89 gen oyuncu. Neden olmasın, şansımı deniyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Lütfen buradan güzel bir oyuncu ver. Hoş geldin oyuncusu. Açtık mı? Güzel bir oyuncu vermedi ama 82 gen Alex Telles'i verdi arka Telles. Alex Telles'i verdi. Buradan bir daha şansımız deneyelim. Belki buradan şansımız yaver gider. Yüksek genli bir oyuncu. Bir yol gelir mi? Buradan da yol gelmedi ama Poş diye bir oyuncuyu verdi. Çok da yüksek fiyatlı bir oyuncu verdi. Açıkçası hoşuma gitti. 80 ile 89 gen arası bir adet Mihai Zayt. Şunu da verdik abi. 2 tane ve 80 ile 89'dan 1 milyon mu? 100 bin ya. 50 bin. Bedavaymış. Peki buradan çok iyi bir oyuncu çıkarmamız yok mu? Sevgili EA. Bence beni seversin FC Mobile 24. Şöyle buradan bastık abi. Buradan bastık. Minik bir geri sayım. 3, 2, 1, 0. Let's go mu? Evet evet, let's go. <laughs> Çok iyi. Hollanda De Jong mu? MO. SNT Depay. Everton Danjuma. 84 iken Danjuma'yı bizlere vermiş oldu. Hani mükemmel oyuncu verdi mi? Yani şuradan şunu verelim abi. Bir takasımız var. Şuradan verebileceğimiz Arda Güler'in değerini bilmiyorum ama Carson çok ucuz diye biliyorum abi. Carson ucuz diye biliyorum. Aslında daha uygunu da alabilirdik de uğraşmak istemiyorum şu an için. Tamam, hoş geldin, puanlarımızı aldık. Ve yeni lig turnuvası da başlıyor. Bakalım rakibimiz Meksiko'ymuş. Kaçıncı sıradaymış adamlar? 522. sırada. Bu adamlar hard abi. Bunlar bizi yenebilir. Ama yok, kafa kafaya oynarız biz bunlarla. İnşallah kazanan da biz oluruz. Bu arada ligimizde 94 gen olan beyefendi var. 94 geni birader nasıl ulaştın? Gerçekten aklım ermiyor. Günlük ikon serüveni etkinliğini oynamayı unutmayınız. Canlı etkinlikler kısmındaki FC Mobile hoş geldin. Buradaki etkinlikte ilerleyebileceğiniz minik minik yerler var. Oradan çok kısa bir şekilde ilerlemek istiyorum açıkçası.
O da burası arkadaşlar, yeni takımlar kısmından. Ama öncesinde şuradan biraz bak, buradan hoş geldi puanlarımız var. Okey. Burada 150'ye kadar kalasıya kadar şuradan minik bir ilerleyeyim ya. Buradaki puanlarımı az buçuk kullansam herhalde zararı ziyanı yoktur. Peki buradan bir yüksek genli oyuncu çıkarabilsek bir yerlerden çok güzel olacak da. Ne çıkardık buradan? 382. 150, 150, 300. Yani buradaki ne kadar? O da 150. Tamam. Buradan 70'e 94. Varsa şansımız alırız abi. Gelir mi peki? Yok, gelmedim. 77 gen Melendo diye bir oyuncuyu verdi. Çok fazla vakit kaybetmeden bir tane buradan açalım ya. Buradan bir yolumuz var ya bizim. Buradan bir yolumuz var. Zortingen. Jackson diye bir oyuncuyu verdi. Jackson işime yaramayacak tabii ki arkadaşlar. Takdir edersiniz ki. Tamam, yeni hedefler kısmına geldiğimiz vakit buradan da çok fazla bir şey yok arkadaşlar. İlerleyebildiğimiz kadar zaten buradan ilerlemişiz. Mağaza kısmındaki Şampiyonlar Ligi etkinliğinde burada henüz puan harcamamış bulunmaktayım. O yüzden ben buradan minik minik puanlarımı harcayayım bir Garrincha'ya, bir Maldini'ye veya herhangi bir oyuncuya yok tamam, beni bilirsiniz. Ayaz abinizi bilirsiniz. Bir tane Zinedine Zidane'a da yok tamam. Geri sayım mı? Şampiyonlar Ligi paketi mi? Yok yok, Butcher'i verdi. Buradan 94 iken Ronaldo Nazario daha önce çıkardım, hatırlıyorsunuz. Bilmeyenler gidip o videoyu izleyebilir. Bayağı iyi oyuncu çıkarmıştım Ronaldo Nazario'yu. Buradan Johan Cruyff var. Gayet iyi gözüküyor. Buradan stoper kısmından Franco Baresi var. 1.76 olmasına rağmen severim ama çok kısa. Gelir mi? Yok be yol. Bir yol ya. Mandragora diye bir oyuncu verdi herhalde. Ve tam 5. dakikada bastım. 80 gen Mathieu Deron. Yani daha düşük genli oyuncu bulamadınız mı ya? Çok düşük. Mathieu Deron. Hadi abi. Hadi abi. Ya bir kere yolu göster ya. Bize bir kez şu yolu göster ya. 60 ile 94 gen arası diyorsun be gülüm. Yok abi. Bize bu oyun sevmiyor. Bizi bu oyun sevmiyor ve 79 genlik oyuncuyu da verdi. Şimdi arkadaşlar bir tane daha minik kısım var. Aslında normalde burada puan falan harcamayı düşünmüyordum. Ama ve lakin neden ben buradan standart paket indirimi mi? Buradan jeton veya şey veriyor da ben şuradaki popüler defans oyuncusu kısmı var ya. Ben buradan bir kereliğe mahsus bir şansımı denemek istiyorum ya. Bu neymiş abi? Bu günlük limiti ama bunun günlük limiti daha fazlaymış. Buradan verme ihtimalinde 85 gen garanti veriyor. Ama her 10 satın alımda. Yani nanay nanay abi nanay. Buradan birkaç tane paket şansımı deneyeceğim. Belki şansım yaver gider düşüncesiyle. Şöyle birincisiyle başladım Cevher'le. Popüler defans oyuncular özel paketi. Yola gittik. Şaka gibi. Mısır? Şaka gibi. <laughs> Abi şaka gibi. 89 gen. Muhammed Salah. Abi bir şey söyleyeyim mi?
İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Yani bal yuttum ya ben. Ciddi söylüyorum. Ben şu an bir bal yuttum. Ve şöyle göstereceğim oyna kısmından. Özür dilerim. Çok pardon. 89 gen direkt yani ya böyle bir şey olamaz. Satılabilirim aslında. Şöyle kıyaslamaya falan da girmek istemiyorum açıkçası. Yalnız pozisyon kısmı nerede Salah'ın? Ya İlla bunu abi çok iyi ya. Yani çok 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 iyi. Bu arada şeyin alması bir tık daha iyiymiş. Chiesa'nın ama yani diğer türlü ise çok acayip kart. Satılabilirliğine de bakmak istiyorum açıkçası Muhammed Salah'ın. Yani coin biriktirebilirim aslında. Chiesa beni şu an götürür. Satın aldı. Evet çok fazla da yok açıkçası. Casemiro ile beraber. Bilemedim. Sizce Salah'ı satmalı mıyım, satmamamalıyım? Lütfen bunu yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın. Madem bir tane paket açtık, iki tane daha paket açmak istiyorum. Şansı geldi çünkü. FC Mobile'e hoş geldin paketinden. 99 gen oyuncu, 99 gen ne alaka? 89 gen Salah'ı çıkarmıştık. Bir kere daha şansımı deneyeyim. Çok şanslı şekilde başladık çünkü. Ama şansımız muhtemelen buradan öteye gitmez. Yani bir kere gider. Yusuf Demir, Wöber ve diğer oyuncuları verdi ve son kez buradan şansımı da denemiş olayım. Burayı 60 bine kapatayım. Yol gitti mi? Gitti, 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 gitti. Bu sefer İspanya sağ kanat. Abi sağ kanat çekiyorum İspanya. Yani Marco Asensio. Yani şaka gibi inanılmaz kartlar çıkarıyorum. Gerçekten o kadar bal kartlar çıkarıyorum ki inanın diyecek fazla bir şey yok. Fakat ve lakin 3770'e ben bu oğlanı okuturum abi. Gitsin. Bu arada çok fazla da isteniyormuş ya. Ben neden bu fiyatı koymayayım ki? Hani neden 4 milyon 3 milyon 600 net kar kalmasın? Çok iyi geldi. İnanılmaz iyi geldi. Vinicius hakkında şu an nötrüm yani. Danjuma ikinci Danjuma'm. Çok fazla çıkıyor. Nabil Fekir şu an nötrüm bu adama. Unai Simon'un değerinin de o kadar yüksek olması da çok garip ya. Şunu da satayım abi 154'ten Reynoso'yu. Şöyle bir şey yapalım abi. Heh, böyle yapalım ki hani bazı oyuncular çok yüksek fiyatlara sahip. Onları aradan süzelim yani 74'lüklerden bazen pahalı oyuncular olabiliyor çünkü. Biz de okuturalım ya. Okutturduğumuz bize kar abi. Sen ne diyorsun? Memphis Depay. Genel olarak iyi gözükse de bilemedim. Sağ bek Poş'un bu değerde olması beni şaşırtmıştı. Ama Poş moş demeden abi verelim. Bayağı coin kastımı da ifade edeyim gerçekten. Manuel, Emanuel, Manuel, Manuel mi değil mi? Manuel'di herhalde. Emanuel <laughs> der neyse. Abi buradan sattık, bir Asensio'nun satılma ihtimali de var. Şöyle baktığımız zaman 410'dan. 270'te 400 bin daha verilir. Ben bu oyuncuyu da satar. Coins'ime bakarım. Arkadaşlar videonun Yani videoyu çektik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki bir videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın.